Elimde fotoğraf mevcut ya. Sen reklamını gönder. Reklamını gönder. WhatsApp'tan da yayınlayın.
Ruhları şad, mekanları cennet olsun efendim. Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Valimiz Sayın Mehmet Ali Kunduzoğlu davetimi arz ederim. Buyursunlar efendim.
Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli misafirler ve değerli basın mensupları. otuz Ağustos Zafer Bayramı kabul törenimize hepiniz hoş geldiniz. Anadolu'nun kaderi bin yetmiş bir yılında Malazgirt'te Sultan Alparslan'la başlayan ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında Afyonkarahisar'da Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'le devam eden Ağustos ayındaki eşsiz zaferlerle yazılmıştır. Bu, bu zaferler vardır ki, birçok zaferler vardır ki savaştan ötedir. Kutlu bir vatanın aziz bir millete ebedi yurt olmasıdır. Elbette ki dün bu milletin iman dolu göğsüne çarpanlar bugün de yarın da aynı şekilde karşılık görecektir. Elbette ki bu vatan bölünmeyecek. Bu ezanlar dinmeyecek. Bu bayraklar asla inmeyecek. Bu birlikteliğimiz hiçbir zaman bozulmayacak. Yüze, yüzümüzdeki ve yüreğimizdeki şefkat hiçbir zaman gitmeyecek. Birlik ve beraberliğimizi hiçbir zaman hiç kimse bozmayacak. Duruşumuz dik olacak. Beraberliğimiz her zaman devam edecek. Her zaman ve her yerde gönül açtığımız sürecek.
Değerli vatandaşlarımız, değerli protokol, evet, bu akşam sizlerle tekrar birlikte bulunmakla çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Ben tekrar sizlerin bayramını tebrik ediyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Bu vesileyle Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Ay yıldızlı al bayrağın gölgesinde nice bin yıllarca hep birlikte birlik ve beraberliğimiz devam etsin. Bu okunan ezanlarımız hiç susmasın. Değerli kardeşlerim, değerli protokol. Ben tekrar bayramınızı tebrik ediyorum. Nice güzel bayramlara hep birlikte inşallah. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Hitapları için Sayın Valimize şükranlarımızı arz ediyoruz efendim.
İlahi ya Rabbel Alemin, Büyük Taarruz Meydan Muharebesi'nin sonucunda o büyük zaferin üzerinden yüz bir yıl geçti. Bu büyük zaferin yıl dönümü vesilesiyle devlet erkanımızla, yöneticilerimizle, eğitim camiamızla, askerimizle, polisimizle, sivil toplum örgütlerimizle, hanımefendilerle, beyefendilerle bir araya geldik. Ya Rabbi, bir araya gelişimizi hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi, şühedamızın bize emanet ettiği bu güzel ülkeyi, milli ve manevi değerleri daima muhafaza etmeyi, güçlendirmeyi, bizden sonraki nesillere daha güzel bir şekilde aktarmayı nasip eyle.
Dalgalandıracağız. Evet, hep birlikte otuz Ağustos Zafer Bayramımız hepimize kutlu ve mutlu olsun. Sağlıkla, sıhhatle nice otuz Ağustos'lara.
Ay yıldızlı al bayrağımızın gölgesinde nice yüz bir yıllara.